Aslında biorezonans Türkiye'ye ilk geldiği yıllarda kanser tedavisinde kullanılmıyordu. Ta ki ben kanser tedavilerine başlayana kadar. Çünkü biorezonans birçok konuda çok etkili bir tedavi metodu. O yüzden de bu tedaviyle ilgilenen arkadaşlarımızın vakti de çok dolu olduğu için kanser hastalarına genelde başlayamamıştık. Ta ki benim annem ve kardeşim kanser olunca. Annem ve kardeşim benim ilk kanser hastalarım. İkisi bir, iki hafta içinde aynı anda kanser olunca ben onlarda denemeye karar verdim. Hocalarımdan da izin alarak, o dönem onların tıbbi tedavisini yürüten hocalarımdan da görüş alarak tedaviye başladım. Müthiş bir şekilde iyileşince onlar, yani müthişten kastım tamamen düzeldiler. Kanser hastaları konusunda da bir umut olabileceğini, bu konuda destekleyebileceğimizi, en azından bir basamak olsun, çorbada bir tuzumuz olsun, mutlaka bir fayda sağlayabileceğini düşündüğüm için kanser tedavisinde kullanmaya başladım. Sonrasında da yüzlerce vaka aldım ve bu yüzlerce vakada ciddi artılar sağladık. Birçok hastamız iyileşti. İyileşemeyecek durumda, çok kötü durumda bize getirilen hastaların da en azından ömrü uzadı ya da son noktalarında ağrılarını, acılarını dindirdik. Biorezonans tedavisi o yüzden kanserde etkili bir şekilde kullanılabiliyor. Hangi kanser derseniz, bütün kanser hastalıklarında farklı destek oranlarıyla biorezonans tedavisini kullanabiliyoruz. Bunun da nedeni kanser hücrelerinin değişen oranlarda çoğalma eğiliminden kaynaklanmaktadır. Yani yavaş çoğalan bir kanser ile hızlı çoğalan bir kanserin tedavisi nasıl klasik tıpta aynı olmuyorsa bizde de aynı olmuyor maalesef. Ama bütün kanser hastalıklarında da farklı oranlarda da olsa yardımcı olabilmekteyiz. Aynı zamanda ağızdan alınan bir madde olmadığı için, tamamen frekansla tedavi ettiğimiz için kanser tedavisi gören hastalar eğer kemoterapi, radyoterapi gibi tedaviler alıyorlar ise biorezonans tedavisini de beraber entegratif olarak kullanabiliyorlar. Bu aslında bir tarafta kemoterapinin yan etkilerini azaltmayı sağlıyor. Radyoterapinin yan etkilerini azaltmayı sağlıyor. Böylece kemoterapi alan hastalarımız kemoterapiyi daha etkili bir şekilde alabiliyorlar. Radyoterapiden daha çok fayda görebiliyorlar.
Bu şekilde biorezonans tedavisinde bütün kanser hastalarında kullanabilmekteyiz. Biorezonans tedavisinde başvurmak isteyen kanser hastalarının bize başvurması için herhangi bir evre beklemesi gerekmiyor. Her evrede yapılabilecek şeyler var. Tabii ki kanser hastaları mümkün olduğu kadar erken gelir ise başarı oranımız çok daha artıyor. Çünkü kanser biliyorsunuz yayılan bir hastalık. Bir organda başlayıp farklı organlara doğru sıçrama yapılabiliyor ve o organlarda büyüyebiliyor. Dolayısıyla ne kadar erken, ne kadar küçük iken gelir ise hastalarımız etkinlik o kadar artıyor. Tabii ki evre 4'te geldi, metastazı var, birçok organa sıçramış ise bu hastada da biorezonans etkili ve elimizden geleni de yapıyoruz tabii ki bu hastalara. Bu hastaları da biz almıyoruz demiyoruz. Mutlak surette bu tedavi bu hastalara da uygulanıyor.